Hayatınız boyunca bulunduğunuz her ortamda size itibar sağlayacak olan ya da sizi maalesef itibarsız kılacak olan tek özelliğiniz konuşmanızdır. Bulunduğunuz her ortamda sevilmek mi istiyorsunuz? Konuşmanıza dikkat edeceksiniz. Ve günümüzde maalesef konuşmanın biricik yakıtı, vitamini demek olan okumak gerilediği için, okuma alışkanlığı maalesef günümüzde tarihin hiçbir dönemde olmadığı kadar düştüğü için konuşmalarımız maalesef tatlı değil, estetik değil, etkili değil ve güzel değil maalesef. Çünkü konuşmanın yakıtı, petrolü, vitamini okumaktır. Okuyan kişi güzel konuşur. Okuyan. Onun için Allahu Teala konuş demeden önce oku demiştir. İkra. İnsana gelen ilk emir budur. Önce oku.